Birini kazanmak ister misin?
Selamlar.
Migros'tan bir Haziran otuz bir Ağustos tarihleri arasında Money Kart'la tek seferde yapacağın her elli liralık e-tipi ayrıca
Hepinize cevaplayacağım. Arkadaşlar, şimdi benim videolarımı izliyorsanız biliyorsunuz. Ne var?
Siz yeni mi geldiniz?
Maraş usulü ve kartla alışverişine bir çekiliş hakkı kazan.
Ben asla sözlerimi niyeyse, yani söz değil ama yapacağımı söylediğim şeyleri yapmıyorum.
Detaylı bilgi money nokta com nokta tr'de. S U V'nin öncüsü yeni
Eğer vaktim,
Dörtte araba istop mu ettin sen?
Nissan Qashqai baştan çıkaran keskin
başarım, yani yapabileceğim zaman olursa
İki aydır bu araba soğumamış mı ya?
tasarımı ve yenilikçi teknolojileriyle şimdi lansmana özel bir milyon yedi yüz doksan dokuz bin dokuz yüz T L'den başlayan fiyat avantajıyla bu eşsiz fırsattan hemen yararlanın.
yapabiliyorum ve sizi üzüntüye bırakıyorum ve bu beni gerçekten üzüyor, sizi kandırıyor gibi geliyor. Bu yüzden yani sizlerden özür diliyorum. Ayrıca ee, şimdi her şeyi gözden geçireceğiz.
Ayrıntılar nissan nokta com nokta tr'de. Yaz heyecanı tek noktada güzel.
Bakın.
Realme on iki Pro Plus iki yüz elli altı gigabayt akıllı telefon alışverişinizde Realme Buds T üç yüz kulaklık hediye.
Ben şimdi like'ım yani seviliyor mu, sevilen bir YouTuber mıyım diyebilir miyim bilmiyorum ama ee, yüz like'ın üstünde bir kanala sahibim.
Ne diyeyim?
Gayet iyiyim.
Ya ortak karar verelim.
Yani gayet iyiyim derken yüz like'ım var. Yani yüz like'tan daha fazla like'ım var. Çok konuşmayayım şimdi. Ee, yüz like'tan daha fazla. Yani tamam, bin kere söyledim Kıvanç, sakin. Bak. Fark şu. Şimdi ben YouTube'a başladığımda hiçbir şey bilmiyordum. İlk videolarım, hatta bir sürü kanal değiştirdim falan, bir sürü şeyler oldu. Hatta video atmayı bile bilmiyordum. Ondan sonra video atmayı anne ailemden öğrendim. Bir sürü video atmaya başladım. Sevilmeye başladım. Like almaya başladım. Ondan sonra bir ara inanılmaz iyi akıyordu like'lar. Ondan sonra biz tatildeyken ben yaklaştırıp uzaklaştırmayı, zoom yapmayı öğrendim. Ondan sonra like'lar niyeyse düştü. Herhalde çok uzaklaştırıp yakınlaştırdım, yine öğrendiğim bir özellik olduğu için. Sonra ben bu aralarda shorts yayınlamayı, yani müzikli shorts yayınlamayı öğrendim tatile giderken. Ve çoğu videomu shorts yayınlayarak, yani şu böyle uzun shortslar, yani müzikli ve animasyonlu shortslar yayınlayarak yaptım. Uzun zamandır da videoyu paylaşmıyorum. Videolarımda hep size bir korku filmi yayınlayacağımın sözü vardı. Ama hep yani kameram bazen çok az çekme potansiyeline düştü. Bazen ne bileyim müsait olmadı gelecek kişiler. İşleri falan çıktı. Bazen ben ben benim işim çıktı. Bir sürü şeyler oldu. Ya ve yani YouTube'u yeni öğrenen, içerik paylaşmayı yeni öğrenen ve en baştan yani hiçbir şey bilmeden sadece video çekmeyi bilen bir YouTuber'ın, paylaşmayı bile bilmeyen bir YouTuber'ın, video paylaşmayı bilmeyen bir YouTuber'ın bu kademeye gelmesi bence çok büyük bir şey. Her şeyi kendi ellerimle çözdüm. Yanlışlıkla kameraya bir hareket yapıyorum. Yakınlaştırıp uzaklaştırdım. Böyle öğren öğrenmeler beni daha da geliştirdi. Video da bayağı uzamış. Yani ben Şey bir video yayınlayacağım. Kendimi tanıttığım bir video yayınlayacağım ama bu video değil. Bu video bana olanların nedenini açıklay- açıkladığım bir video. Konuşamadım. Yani bence benim gibi çocuk bir YouTuber'ın ve üstüne üstlük hiçbir şey bilmeyen, sadece videoyu çekmeyi bilen bir YouTuber'ın bu kademelere gelmesi bile çok güzel bir şey. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Yakında da like kutlaması yapacağız. Evet, abonem çok az olsa da like'ım yüzün üstünde. Hatta yakında bine mi ulaşacak like'ımız? Öyle bir bilim biliyorum. Ve bin like olduğumuzda bir kutlama yapacağım. Bu böyle gidecek. Her bin like kazandığımda bir kutlama yapacağım. Bazen kutlamalarımda akrabalarım olacak. Bazen arkadaşlarım olacak. Böyle gidecek. Çok güzel videolar sizlerle olacak. Bugün de birkaç short paylaştım. Kendimi tamamen tanıttığım bir video gelecek yakın bir zamanda. Ama bu sözümü de tutmayabilirim. Bu videoyu gördüğüm zaman hemen yayınlarım. Şimdi zaten ben montajlamayı falan bilmiyorum. Çoğu YouTuber montajı falan diyorlar. Benim videolarımda montaj yok arkadaşlar. Durdurmayı bile yeni öğrenmiş bir YouTuber olarak. Yani durdurmayı bile bilmiyordum. O yüzden korku videolarını çekemedim. Ee, çok güzel bir korku videosu çekmiştik ama ondan sonra onu ben yayınlamaya yeltendiğimde YouTube onu kaldırdı. Bilmiyorum, bir sürü şeyler oldu. Karıştı etti bilmem ne. Daha da uzatmayacağım videoyu. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay canlarım.